11 ayın sultanı Ramazan ayının gelmesiyle birlikte tatlılara ilgi arttı. Ramazan sofralarının olmazsa olmazı tatlılar her keseye uygun. İşte Ramazan ayının olmazsa olmaz tatlıları. Hafifliği ve ucuzluğuyla göz dolduran tulumba.
Hiç tatlı yok burada.
Görünüşüyle göz dolduran kadayıf.
Arasındaki köşe başı yap.
Ve Türklerin vazgeçilmez lezzeti olan baklava. Murat Usta Ramazan'ın bereketi başkadır dedi, geçti tezgahının başına. Murat Usta şeker düşünce ayarlayıcısı biz oluyoruz diyerek Ramazan ayında tatlının önemini vurguladı.
Ramazan her zamanki gibi muhteşem. Ramazan'ın bereketi bir başka olur. Vatandaşın tatlıya her zamankinden daha fazla rağbeti olur. Çünkü Ramazan ayında muhtemelen şeker düştüğü zaman ayarlayıcısı biz oluyoruz. O açıdan tatlarımız her sofraya göre mevcut efendim.
Hafif tatlılardan olan tulumba sofralarda yerini kimseye bırakmıyor.
Bu esnada tulumba tatlısı hafif olduğu için bütün sofralarda mevcut.
Tatlı dondurmasız olmaz derler.
Aynı zamanda dondurma çeşitleri. Ramazan'dır ister istemez bayağı bir yorgunluktan sonra serinleme amaçlı iyi gidiyor.
Çok yorulsalar da Ramazan ayında çalışmaktan memnunlar.
İster istemez yoruluyoruz ama bir aydır, bir ay. 11 ayın sultanı denilir ya. Bizim sultanımız da 11. ayın sultanı olduğu için yani hem iş potansiyelimiz daha yükseklerde olduğu için ve çalışmakta daha büyük bir azim diyoruz. Halkımıza hizmet etmekten dolayı.
Peki Ramazan'ın olmazsa olmazı tatlısı nedir dersek?
Olmazsa olmazı muhtemelen kadayıfla baklavadır efendim. Ayrıca güllaç da tercih ediliyor.